Merhabalar. Bugün sizlerle sadece 2 dakikada Avrupa'dan Türkiye'ye veya Türkiye'den Avrupa'ya para transferi nasıl yapılır sorusunun cevabını öğreneceğiz. İlk önce App Store'dan veya Google Play Store'dan TransferGo'yu indiriyoruz. Üyelik işlemlerini tamamladıktan sonra bir kupon kodunuz mu var kısmına tıklıyoruz. Çıkan ekranda kupon kodu kısmına furkanakin7 yazıyoruz. Sonrasında ise ana sayfa işaretinin yanında bulunan transfer butonuna tıklıyoruz. Üst kısımda parayı gönderdiğiniz ülkeyi, alt kısımda ise parayı göndereceğiniz ülkeyi seçiyorsunuz. Miktar bölümüne ne kadar para göndermek istediğinizi veya karşı tarafın ne kadar para alacağını girdikten sonra, uygulama güncel kur üzerinden gerekli hesaplamayı yapıyor. Ben önceden para transferi yaptığım için IBAN girmem gereken alan çıkmadı ama IBAN kısmına, alıcı olan tarafın ülkesindeki IBAN bilgilerini gireceksiniz. Örneğin, Almanya için IBAN numarası D, Polonya için PL ve Türkiye için TR ile başlar. Transfer amacı yazan yere tıklayarak sizin için en uygun olanı işaretliyorsunuz. Promosyon kodu olarak furkanakin7 kodunu girerek uygulayabilirsiniz. Çıkan ekranda, parayı sizin için aracılık yapan TransferGo'nun hesabına yollamanız için gerekli bilgiler çıkacaktır. İsim kısmına bir kere tıklayıp ismi, sonra ise IBAN kısmına bir kere tıklayarak IBAN'ı kopyalıyoruz. Daha sonra ise kendi banka uygulamamıza girip, normal para transferi yaparken kullandığımız adımları izliyoruz. İşlem açıklaması kısmına ise, TransferGo'nun size verdiği referans numarasını bir kere tıklayıp kopyalayarak yapıştırıyoruz. Kendi banka uygulamamız üzerinden para transferini gerçekleştirdikten sonra, bu ekrandaki parayı ödedim kısmına tıklıyoruz. Tebrikler! TransferGo ile komisyonsuz ve en iyi döviz kuruyla para transferi emri gerçekleştirdiniz. Son olarak, para transferini gerçekleştirirken girdiğiniz e-mail adresini sürekli kontrol ediyoruz. TransferGo sizden güvenlik amaçlı olarak kimliğinizi doğrulamanızı talep edebilir. Doğrulama işleminden kısa bir süre sonra para transferiniz gerçekleşecektir. Tebrikler, promosyon kodumuzu kullanarak bedava para transferi işlemi gerçekleştirdiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.